Fransa'da yaşanan iki rehine krizi polis operasyonu ile son bulmuştu. Operasyonlar sonrası Fransa Cumhurbaşkanı Hollande konuyla ilgili düzenlediği basın toplantısında çok büyük bir trajediyle karşı karşıyayız. Polisi tebrik etmek istiyorum. Onlarla gurur duyuyorum. Rehinelerin hayatlarını kurtarmak için ellerinden geleni yaptılar. Tehditlerin son bulduğunu düşünmüyorum. Teyakkuz halinde olmalıyız. Gerekli olan tedbirleri alıyoruz. Amacımız barış içinde yaşayan bir ülke sağlamak. Birlik çağrısında bulunuyorum. Elimizdeki en güçlü silah birliktir şeklinde konuştu.
En güçlü silah birlik.
Evet.
Birliği sevgi sağlar.
Tabii.
Sevgiyi iman sağlar. Siz imansızsınız. Darwinist materyalist eğitim yapıyorsunuz. Allah din dedi mi tüyleriniz diken diken oluyor. O zaman nasıl olacak? Musevilere aman vermiyorlar orada. Hristiyanlar da aman vermiyorlar. Alay ediyorlar, uğraşıyorlar. Sonra da birlik beraberlik. Birlik beraberlik Allah'a inanç da olur. Allah'ı sevmek de olur. Sevmedim mi felaketin kapısı açılır. Bela oluk oluk akacak Fransa'ya, bak söyleyeyim. Bütün Avrupa'yı saracak. Laf söz dinlemiyorlar. Allah burayı eğlence yeri olarak yaratmadı. <clears throat> Yani Fransızlar böyle Fransız karakteri göstersinler, işte Fransız tavırlar göstersinler diye yaratmadı. Güzel yönleri çok Fransızların, Avrupalıların çok. Yani nezaketleri çok. Ama Allah'a inanç çok hayatidir. Allah'ı sevmek çok hayatidir. Onun için var kainat. Sen Allah'tan uzak olursan Allah rahatlık vermez. Diken üstünde oturacaklar ve sürekli ateş her tarafı saracak. Mehdi'nin zuhuruna kadar bu böyle. Ha, inanmıyorlarsa olayları izlediklerine daha iyi anlarlar dediklerimi. Peygamber ne diyorsa doğru sallallahu aleyhi ve sellem. En ince detayına kadar anlatmış. Kan her yeri saracak. Olaylar her yeri saracak. Allah kendini sevmeyen bir kavme rahatlık vermez. Kendini seviyorsa rahatlık verir. Fransa kurtuluşu imanda arasın. Allah sevgisinde, Allah korkusunda arasın. Birlik. Adam neye göre birlik olsun ya? Her biri ayrı kafayı savunuyor. Darwinist, materyalist bir zihniyette sen diyorsun, atan solucan diyorsun, atan mikrop diyorsun. Orada sana adam birliğin amacını sorduğunda nasıl cevap vereceksin? Solucanlar birliği mi diyeceksin? Mikroplar birliği mi diyeceksin? Ne diyeceksin yani? Atan mikrop diyorsun. Atan solucan diyorsun. Ondan sonra gel birlik olalım diyorsun.
Evet, dinliyorum.
Adnan Bey, Fransa Cumhurbaşkanı Hollande'ın konuşmasından bazı ifadeler şöyle. Irkçılık gibi akımlar kabul edilemez. Bu fanatiklerin İslam diniyle hiçbir ilişkisi olmadığını açıkça belirtmek istiyorum.
Ya kardeşim onlar kendini telkin yapıyor. Olur mu? Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışı bu şekilde oluyor. Kaynaklarını okudum. Var kaynaklarında. Ayette yok. Ayette selam size derler, uzaklaşırlar diyor. Ama hadiste helak edin diyor Allah. Boyunlarını vurun diyor. Onların iddiasına göre. Ama Kur'an'da böyle bir şey yok. Kur'an'da barış var, sevgi var. Hadisin hükmünü meydana getiriyor. Hangi hadisin? Uydurma hadis. Peygamberin demediği hadis. Habire işte İslam barış dinidir. Ya barış dini de Kur'an'daki İslam barış dini. Sen Kur'an'daki İslam'ı mı savunuyorsun, başka bir şeyi savunuyorsun sen. Fransa çaka çaka gelenekçi Ortodoks İslam anlayışını savunanlarla dolu. Her yer. Polisin başarısını kutluyor diyor. Ya nasıl başarı? <laughs> Katliam yapmış adamlar başarıdan bahsediyor ya. Kaç kişiyi öldürtmüş? Başarıdan bahsediyor. Bayıltarak çok rahat netice alacakken otomatik silahla tarıyorlar. En kaba yöntemler. Ya mesela bir dükkan yahut bir pasaj. Daya oraya hortumu. Basınçla bayıltıcı gaz verirsin. Konu biter. Herkes bayılır. Suçluyu suçsuz ayırt edersin. Olur biter. Takır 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 takır. Yağmur gibi kurşun yağdırıyorsun. Nasıl başarılı oluyor bu yani?